Sevgili Orhanca dostları, sizi iki bin yirmi dörde hazırlarken kullandığım metotlar Havas ilmi, ebced ilmi, astroloji, ay burcu ve yükselen burcunuza göre çalışma yapıyorum. iki bin yirmi dördü yaşarken öngörülerim size yol gösterecek. Burada söylediklerime göre hayatınıza yön vereceksiniz. Burada anlattıklarım sizin rehberiniz olacak. iki bin yirmi dördün içindeki inişli çıkışlı yolculuğunuza hazırlıklı olmanızı sağlayacağım. Bu videomda iki bin yirmi dördün genel hatlarını belirlerken her ay size detaylı öngörülerde bulunacağım. İşleyeceğim konular iş hayatınız, finansal konular, aşk, sağlıkla ilgili ve genel bir bakışla ilgili konular olacak. Öngörülerim hayatınıza yön vermenizi sağlayacak. Öngörülerimi takip ederek hayatınızın savaşçısı olun. Sevgili akrepler, iki bin yirmi dörtte şansınız güzel yöne dönecek. Kendinizi keşfedeceksiniz. Büyük, farklı değişimlere hazır olun. iki bin yirmi dört yeni ba-, yeni başlangıçların, bitişlerin yaşanacağı bir yıl olacak. Bu yıl sizi korkularınızla, sırlarınızla yüzleşmeye mecbur bırakacak. Bu sebeple derinden etkileneceksiniz. Hayır olmaz dedikleriniz, imkansız dedikleriniz bu yıl gerçek olacak. Akrepler yok olup küllerinden yeniden doğarlar. Akrepler sabırlı ve beklemeyi iyi bilirler. Başlangıçlar zor olsa da pes etmezler. Yollarına devam ederler. Akrepler bu yıl kariyer değişikliği, iş değişikliği yaşayabilirler. Bir kısmınız ailevi kararlar alabilir ya da sevdiği biriyle yollarını ayırmak zorunda kalabilir. Akrepler iki bin yirmi dördün ilk ayında kardeşleriyle bazı anlaşmazlıklar yaşayabilirler. Miras konusuyla ilgili problemleri olan akrepler bu konuyu çözüme kavuşturacaklar. Sevgili dostlarım, bildiğiniz gibi yılın ilk ayları sancılı ve zor geçer. Bu ilk aylarda üzerinizde baskı hissedebilirsiniz. Zaman zaman duygu yoğunluğu yaşayıp sinir atakları yaşayabilirsiniz.
Geçen bu durumu hafif atlatmak, sabırlı ve sakin olmanızı öneriyorum. Ve son iki yılı kafanızdan silip atın. Yeni projelerinizle kendinize yön vermek isteyeceksiniz. Sevgili dostlarım, şunu unutmayın. Her ne olursa olsun sizin için şanslı bir döneme giriyorsunuz. Ummadığınız bir yerden elinize toplu para geçecek. Sizin ya da eşinizin gelirinde de artış olacak. İşinden ayrılmayı düşünen ya da ayrılmış akrepler, iş yerinden alacakları tazminat bazı sıkıntılarınızdan kurtulmanıza sebep olacak. Sürprizlere açık bazı kararlar alarak kendinizi değiştirme çabasında olacaksınız. Birçok alanda değişim yönünde atacağınız her adım, her karar başarıyla sonuçlanacak. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Önünüze çıkan şansı ya da şansları değerlendirmesini bilin. Bu yıl akreplerden anne baba olacaklar var. Bir kısım akrepler de büyük anne, büyük baba olacaklar. Sevgili dostlarım, bu yıl neşenizi arttırmasını bilin, eğlenmesini bilin, gezmesini bilin. Bu konularda kendinize yenilik getirin, değişik heyecanlar arayın, mutlu olmanızı sağlayın. Sizin mutlu olmanızı sağlayacak fırsatları değerlendirin. Bu yılı sizin yılınız olarak düşünün. Ve sevgili akrepler, sezgilerinize önem verin. Dünyanın size gönderdiği sinyallere uyum sağlayın. Rüyalarınızın size vereceği mesajlara açık olun. Rüyalarınız zaman zaman size yol gösterecek. Bu konuda boş verici olmayın. Sevgili dostlarım, yılın beş ayı size karşı çıkanlardan, düşmanlarınızdan uzak durmanızı öneriyorum. Yılın bu beş ayında kandırılmaya, kanmaya, aldatılmaya müsait ilk beş ay kendinizi korumaya alın.
iki bin yirmi dört yılında dünyada ve ülkemizde birçok değişim yaşanacak. Bireysel ve toplumsal krizlere kendinizi hazırlayın. Bazı konularda bencilce davranabilirsiniz ya da sabit fikirli olabilirsiniz. Bu durumun size eksi yansımaları olabilir. iki bin yirmi dörtte iş, aşk, aile hayatınızla ilgili birçok şey değişebilir. Sabırlı ve çaba içinde olursanız bu konularla ilgili güzellikleri yaşayabilirsiniz. Haziran ayından itibaren hayatınızda birçok şey düzene girecek. Enerjinizi, gücünüzü hissedeceksiniz. Temmuz ayından itibaren iş konusunda güçleniyorsunuz. Bu arada sakin kalmalısınız. Egolu davranmaktan kaçınmalısınız. Aksi takdirde güzel giden birçok şeyi tersine çevirebilirsiniz. Sevgili akrepler, Ağustos ayında ya da ondan sonraki ayda ruhen ya da düşünce olarak kendinize karşı özgüven eksikliği, enerji düşüklüğü, alınganlık, sebepsiz ağlamalar yaşayabilirsiniz. Size önerim, işte bu melankolik günlerinde tatile çıkmanız, kendinize zaman ayırmanız ve önemli kararlar almamanızdır. iki bin yirmi dört olumlu gelişmeler, önemli olaylar yaşayacağınıza işaret ediyor. Akrepler bazı kişilerin gerçek yüzlerini görecekler ve gizli düşmanlarına yakın olmaları sebebiyle o kişilerin kötü niyetlerini fark edemediklerini ve birçok olumsuzluk onlar nedeniyle yaşandığını anlayacaklar. Bu uyanışınız münakaşalara, tartışmalara o kişilerle sebebiyet verecek. Yılın ortalarından sonra yurt dışı seyahatleriniz, yurt dışı ile ilgili girişimleriniz söz konusu olacak. Sevgili dostlarım, birçok konuda kendinizi özgürleştireceksiniz. Bazı sonlanmalar, bazı başlangıçlar hayatınıza değişim getirecek. Evli akrepler, evliliklerindeki sorunlarla ilgili çok mücadele edip mutlu olmak için çareler arayacaklar. Bazı evli akrepler ya da sevgilisi olan akrepler ayrılık kararı alacaklar. Eşinizin asabi sert çıkışları artık sizi bunalttı. Bununla ilgili bazı girişimleriniz olacak. Mesela eşinizin ailesini bu konuda içine çekebilirsiniz. Konunun içine çekebilirsiniz. Onlardan yardım isteyebilirsiniz. Sevgili akrepler, Tabi bazı kararlarınızda sabit fikirli olmayın. Biraz esnek olmayı bilin. Akrepler sadece ayrılık yaşamayacak. Bekarlardan yeni tanışanlar olacak ya da tanıştırılacaklar. Yeni arkadaşlıklar olacak. Yeni flörtleşmeler olacak. Önemsemediğiniz beraberliğiniz birden evlilikle sonuçlanacak. Bazılarınız sevgilinizi ailenizle tanıştıracaksınız. Nişan yüzüğü takanlarınız olacak. Evlenme teklifi alacaklar var. Bu konularda size önerim, ilişkinizde sabırlı olun. Acele kararlar almayın. Bu yılın sonuna geldiğinizde mutlu olaylara, güzel kazançlara sahip olduğunuzu göreceksiniz. Sabırlı olun. Fakat iki bin yirmi dördün son aylarında önemli kararlar vermekten kaçının. Sevgili dostlarım, geleceğe adım atmak istiyorsanız ilk adımı bu yılın başından itibaren adım atmaya başlamasın, başlamalısınız. Ve dostlarım, yeni yılda mutlu olun, huzurlu olun. Fakat kesinlikle bizimle beraber olun.